Şöyle yapacağız. Şu anda şimdi Sosyal Hizmetler yani Bakanlık, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı buraya bir uzmanını gönderecek. Onu
Seni alacaklar yani, niyetler belli yani, tamam anlat.
Yok yok.
Sana dedim ki bak yaşadığın bütün her şeyi anlat.
Sosyal hizmetlerden kalkıp da rapora gönderecekler.
Hiç ağlama. Hiç ağlama Handan.
Handan, yani ona bakıp üzülme. Sen doktora gittiğinde kendini anlat. Doktorlar sizin düşmanınız değil ki.
Benden şikayetçi değil zaten hanımefendi bu. Hadi sen söyle.
Ben Handan'ın seni çok sevdiğine eminim.
Of.
Senin de onu sevdiğine eminim. Ama bazen bazı şeyler olmuyor.
Tamam.
Bunun için de en iyisi devleti beklemek. Daha sonra yaşanacaklardan dolayı nasıl bugün Handan'ın işte Nurdan Hanım'ı, Candan Bey'i hani devleti konuşuyorsun ya. Yarın bir gün de ben oraya gittim şöyle yaptılar böyle yaptılar diye.
Demem abla demem.
Ee, heh.
Ben devletin verdiği her türlü cezaya razıyım ben bak. Bak razıyım.
Tamam.
Gelsinler şimdi kelepçe taksınlar geçsinler.
Tamam, kelepçe değil
Tamam.
Razıyım arkadaş.
sosyal hizmetler geliyor.
Ceza yok şimdi ya.
Tamam o zaman.
O kadar.
Psikolog doktor beni görüyorsa buradan Allah rızası için arasın. Sana ulaşsın. Konuşsun. Tamam mı? Profesör varsa bu işin o da doktor. O da bir doktor. Sayın savcıyla beraber kızın ifadesini alıyorlar. Bana dedi ki abi bu kızın kafada hiçbir şey yok dedi ya. Anne baba razı oldum senin için oluyor dedi ya. Vasisi kaldırsın sen nikah kıyacaksın dedi bana adam.
Hangi savcı bunu dediyse
Psikolog da bana dedi ki
Bağlansın.
lütfen,
bu adam kafada bir şey yok.
Bağlansın.
hangi savcı bunu dediyse lütfen onun ismini ver ki iş gerçek olsun.
Handan'dan daha fazla özür var bunun dedi. Ötelenmişsin sen dedim, engelli
Zaten belli onların söylememe gerek yok. Kendileri bağlansınlar ya.
var dedi. Bu dedi daha
Kendileri bağlansın. Siz ne yaptınız savcının yanında? Kızın bir kolunu tuttunuz bir bacağını ikiye ayırıyordunuz kızı.
Bizim evladımız, biz
Ne?
bunun tek
çocuğumuza sahip çık.
Öyle ne, ne evlat be, ne evlatmıştı be.
derdi savcı bir suçu olmuş olsaydı beni şimdiye kadar tutuklardı diyor. Bu şekilde söylemişler.
Psikolojik sıkıntılar o da belli oluyor. Boşu boşuna üzmek.
Bak hayatta bir kere eline senin fırsat geçecek, Müge ablanın yanında geçecek. Sana diyorum ki yaşadığını yalan malan değil ya. Bu kızın kafası çalışıyor ya. Ben inanmış olmasam bu kıza burada benim ne işim var ya?
Biz buraya engelleri aşıp sizi evlendirmek için geldik. Ayırmak için değil. Bak yemin ediyorum ya, yemin ediyorum.
Bana dedi ki iş güveni dedim bana, kabul ettim. Niye bana hala oyun oynuyorsun sen?
Hayır kabul ettik tamam işte çözüm arıyoruz.
He? Niye bana gidip bir büyük insanlara boyun büktürdün bana sen?
Biz bak şimdi biz Handan'la beraber Celal Bayar'a gittik. Orada bir psikiyatri bölümüne çıktık. Dedik ki bizim şu şu sorunlarımız var. Handan evlenmek istiyor. Birisini seviyor. Fakat karşımıza yasal engeller çıktı. Yani ne sakınca var? Evlenmesi için bir çözüm var mı? Bir açık kapı var mı? Bunu araştırıyoruz dedik. O dedi dilekçenizi yazın dedi. Biz de değerlendiririz. Biz de Celal Bayar Hastanesi'ne bir dilekçe yazdık. Handan'la beraber. Yazdık mı Handan? Handan evlenmek istiyor. Engelleri var diye. Beraber yazdık mı? He?
Yazık.
Yazdık değil mi? Bize cevabı bildirildi. Zarfla geldi. Geldi mi kızım? Beraber okuduk. Ne yazıyordu?
Ne
Evlenemez yazıyordu.
Anlat seni.
Dinle. Çocuğun elini bırak da bir rahat konuşalım bak. O benim bebeğim.
Bak deme bana öyle.
Ben ben dedim ikinizden de bıktım. İkinizden de kurtulmak istiyorum dedim. Dedim mi Handan? Ben dedim sizden bıktım artık. Bu işi çözelim, kurtulmak istiyorum dedim. Bir çözüm bulalım. Ee, üniversitelere telefon et, değişik kurumlara telefon et. Acaba anlaşmalı bir evlilik yaptırabilir miyiz? Araya girecek birilerini bulabilir miyiz? Yanımıza alabilir miyiz? Abisi dedi sen gel dedi bunu yanına al dedi. E, bir yakından bir ev tut bak.
Sen ettin sen. İç güveyi aldım seni kabul ettim. Gene bana tekme vurdun. Hiç yalan konuşma.